Fırtınadan sana ananı bulacağız. Kocanı değil. Kaptın onu.
Ne kocası bre?
İyi misin? Memnun.
Senin esmeyi sevdiğin kadar değil. <laughs> Ne?
Ne diyorsun ulan sen?
Aşıksın bu kadına diyorum. Diyorum.
Bana bak. Seninle bir konuda anlaşalım. Ha bu dünyada bir o bir ben de kalsam benim o kadınla işim olmaz, anladın?
That's okay.
Lan sen şu hallere bak. Bana bak. Bana bak. Ben o kadına sevdalı değilim. Ona çok fena ayarım.
Sen o kadına çok fena ayarsın. Ne zaman tanıştınız? Onu söyle, nasıl tanıştın?
Oldu hali vakitler.
Ne kadar vakitler oldu?
Susma Ayda.
Onu söyle, sus susacağım. Sus.
Sen doğmadan öncedir o.
Ay çocuktunuz yani.
He Eleni çocuk.
Ya.
Söz verdin, susacaksın.
Ama çocuk musunuz ve aşık mısınız?
Eleni kızım daraldım vallahi boğaldım. Haydi Eleni. Oo. Yavaş ula. Çek lan elini. Oo.
Bir dakika.
Eleni.
Sakın itiraz etme. Ben doktorum ve hastaların bana ihtiyacı var. Şehadet getir ula. Şehadet getir bu sefer olsun sen. Hey, ne yapıyorsun öyle? Sana da dur, dur. Sakın sakın öyle sen delirdin. Ha, delirdim. Aşırı delirdim. Geri bas. Tamam. Hiç gerek yok cinayet. Benim kafama vurmuşlardı ben. Ben galiba bayılıyorum. Dur, tut kızı içeri yat. Gel.
Az daha çalışman lazım, tam olmadı.
Bu kadın ruh hastası oturacak mısın gülme.
Önce kız haklı. Kadın gerçekten ruh hastası. Götüreceğim.
Gitmiyorum.
Bak nasıl götürürüm seni.
Ben Fırtına'da doktorum. Fırtına'da kalacağım, işimi yapacağım.
Bana Yunanlık etme. Daha dün abu fırtınada denize döktüler seni. Geleceksin benimle. Ben sana bunu edeni bulup gömene kadar oturacaksın Koçari'de.
Ya hiç kimseyi gömmek yok. Sen bana babalık taslama.
Taslayırım da gömerim de. Otur da ağla.
Hay.
Selamünaleyküm. Ihlamurunu da iç güzelce. Sonra gidiyoruz.
Ben ıhlamur içmem, kahve içerim ve gitmiyoruz.